Evet, Kale Branda olarak beton yorganı imalatını gerçekleştiriyoruz. Şöyle iç kısmına bakalım. Evet, bu şekil yapılıyor. Üstündeki branda istediğimiz gramajda yapılabilir. 100 gramdan başlar üstündeki branda 900 grama kadar yapılabilir. Çeşitli ürün kullanılabilir. İç izolasyonuna genelde hava kabarcıklı folyo kullanılıyor. Şöyle gösterelim. İçerisinde hava kabarcık var. Çift folyoludur. Daha sonra elyaf kullanılır, keçe kullanılır, cam yünü kullanılır, etafom kullanılır gibi değişik kaplamalar mevcut. Tabii ki yapıştırmalarımız, yani köşeleri yapıştırıyoruz. Bazı firmalar gibi dikiş yapmıyoruz. Köşeleri yapıştırmamızın sebebi içerisindeki ürünün ıslanmaması. Tabii dış ortamlarda kullanıldığı için.
Folyoyu ortadan kes hacı. Bak ben yarısını kestim zaten. Ben yarısını
Evet. Dikiş olduğu zaman içeri su alıyor. Bu şekilde köşelerini yapıştırdığımız zaman görüyorsunuz su alma gibi bir durumu yok. Tabii otomatik yürüyen makinelere bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde de gösterelim. 0212 532 33 52 www.kalebranda.com adreslerinden bizlere ulaşabilir ve fiyat alabilirsiniz. Kale Branda iyi günler diler.